Cemre, yani bir konuşsam mı acaba Serkan'la?
Ay konuşmuyor ki benimle Eylül. Baksana gitti yine başka masaya oturdu.
Cemre'ciğim, ya ben sana demiştim demek istemiyorum ama... yani Tuna'yı eve alırsan Serkan'la aran açılır demiştim.
Ne yapsaydım Meral? Çocuk hastaydı yani. Buz gibi ofiste tek başına mı bıraksaydım?
Serkan, gerçekten abartıyorsun kardeşim.
Abi ne alakası var ya? Ne alakası var? Kazık kadar adam gitsin başka bir yerde kalsın.
Abi ne alakası var? Çocuk hastalanmış, kız da vicdan yapmış, evine buyur etmiş. Ne var bunda?
Vallahi ben de senin gibi düşünüyordum ama ta ki çocuğun karın kaslarını görene kadar. Çocuk buz gibi karın kası yapmış yani. Bu Tuna denilen çocuk hepimiz için büyük bir tehdit, ben size söyleyeyim.
Oğlum sen niye ateşe körükle gidiyorsun şu anda? Çocuk zaten perişan, vuracağım bir tane.
Ne yapayım abi, yalan mı söyleyeyim yani?
Güney benden saklamış ya. Bana yalan söylüyor resmen Güney. Ben böyle bir insan nasıl güveneceğim ya?
Ay niye yalan söyledim acaba Serkan? Senin saçma kıskançlığından olabilir mi?
Ben saçmalıyorum yani öyle mi? Herif uydu gibi yanından ayrılmıyor be. Nereye gitsen yanında. Sen olsan ne yapardın?
Ben olsam sana daha çok güvenirdim. Ya sen bana madem güvenmiyorsun biz neden birlikteyiz ki? Şşt.
Ha öyle mi? Ayrılmak istiyorsun yani öyle mi Cemre? Tamam, ha, tamam ayrılalım o zaman. Hop hop.